Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba. Soğuk algınlığı için bir ilaç alacaktım.
Ağrı ya da ateş var mı?
Yok, hafif bir öksürük var. 7 yaşında bir kızım var da ona da koruyucu vitamin alabilir miyim?
Tabii. İlaçlarınız hazır. 30 TL.
Sağ olun, iyi günler.
İyi günler.
Annem arıyor. Alo anne. Çok önemli bir şey oldu.
Turnacığım sonra konuşalım mı? Sakar teyzeni verir misin hemen?
Anne ama...
Ne olur bir tanem hadi.
Tamam. Al Sakar teyze.
Alo Zeynep.
Gazetede fotoğrafımız çıkmış. Çocuk hırsızı yazmışlar benim için. Turna'nın da fotoğrafı var.
Aa, ne diyorsun?
Orada kötü bir şey oldu mu? Gelen giden bizle ilgili bir şey soran. Siz odaya çıkın hemen, görmesin kimse.
Yok yok hayır. Yok biz odadayız zaten, sen merak etme. Sen neredesin?
Ha, geliyorum şimdi otele. 5 dakikaya oradayım.
Sakar teyze.
Ha, buraya mı geliyorsun?
Dişim çıktığını söyleyeceğim.
Hazır olun hemen. Hareket saatine kadar bir yerde saklanmamız lazım.
Tamam tamam, biz zaten hazırız, merak etme. Hadi bekliyoruz seni. Ha dur, turnayı veriyorum, bir şey söyleyecek. Hı, al çocuğum.
Anne ne oldu biliyor musun?
Gelince konuşuruz canım.
Anne. Anne. Kapattı. Sakar teyze, annem kızgın mı?
Yok yavrum, hayır hayır, kızgın değil, hayır. Annen gelsin, o zaman dişine çıktığını söylersin, gösteririz, olur mu? Üzülme sen.
Oyun oynayalım mı?
Olur.
Hani öğretmiştim. Taş, kağıt, makas. Hadi gel. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt.
Sen yendin. Makas kağıdı keser. <laughs> Hadi gül gül gül, hadi gül. Mutsuz ol. Gül bebeğim. Ah Turna gel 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 gel. Bak kuşa bak kuşa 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 kuşa. Ay.
Ama gitti.
Hadi gel şarkıyla çağıralım. Ha? Hani öğretmiştim sana. Hadi.
Ama önce pencereyi açalım.
Ama yavrum üşürsün şimdi. Soğuk dışarısı bebeğim.
Ben üşümem.
Tamam sarkma ama. Tamam. Hadi bakalım.
Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı.
Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Anne?
Ne oldu Turna?
Sakar teyze, annemin sesini duymadın mı?
Yo, duymadım. Geldi mi acaba? Dur ben bir bakayım. Kapat, kapat, üşüme daha fazla. Ben hemen bakıp geliyorum. Tamam mı çocuğum? Çıkma sen sakın buradan. Zeynep! Anne! Ben sarılabilir miyim? Sarılabilir miyim? Anne!
Annem. Annem. Yavrum.
Böyle miydiler? Sanki biraz küçülmüş gibiler.
Sen büyüdün annem. Sen büyüdün kuzum. Ah benim güzel gözüm.
Siz Gönül Aslansınız değil mi? Size birkaç sorumuz olacak hanımefendi.
Tamam ama 2 dakika bana izin verir misiniz? Çocuğu getireyim de vedalaşsınlar ne olur. Allah aşkına dur lan.
Anne! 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 Anne!
Bırak!
Anne! Anne! Bırak! Bırak dedim! Bırak!
Bırak Allah aşkına. Bırak, bırak ne olursun annesiyle vedalaşsın. Bırak! Bırak kardeşim ne olursun bırak çocuğu. Gel yavaş.
Anne! Anne! Nereye gidiyorsun anne? Nereye gidiyorsun? Anne ben de sana geleceğim. Ne olur. Neden susuyorsun anne? Anne neden susuyorsun? Ben de seninle geleceğim.
Sen bana telefonda ne diyecektin?
Anne. Dişim çıktı. Bu senin olsun. Dişiminizi sana hediye getirsin. Ben hediye istemiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bak unutma. Ellerimin sıcaklığını unutma. Çünkü onları hep tutuyor olacağım. Sen de benim ellerimi hep tutuyor olacaksın. Tamam mı?
Tamam mı?
Şimdi benim gitmem gerek.
Hadi kızım. Hadi kızım bırak. Hadi kızım. Hadi kızım.
Gitmem lazım.
Hadi kızım bırak artık. Hadi bırak kızım. Tamam.
Anne. Anne.
Gel.
Anne.
Gel yavrum. Gel kuzum.
Anne. Anne.
Çekilin arkadaşlar. Çekilin. Çekilin. Müsaade edin. Arkadaşlar müsaade edin. Müsaade edin arkadaşlar. Açıklama sonra yapılacak. Arkadaşlar lütfen. Lütfen hanımefendi. Arkadaşlar. Çekilin arkadaşlar. Açıklama alabilir miyiz? Lütfen. Açalım lütfen. Alın arkadaşlar. Arkadaşlar çocuğu kaçıran Zeynep Güneş şu an emniyette. Arkadaşlar sonra açıklama yapılacak. Lütfen. Sonra açıklama yapılacak. Çekilin. Lütfen.
Meleği Bandırma'dan kaçırdınız ve ona yeni bir isim verdiniz. Doğru mu?
Evet.
Peki size ne diye hitap etmesini istediniz ondan?
Annesiymişim gibi davranmasını söyledim.
Yani daha açık söyleyin.
Bana anne demesini istedim.
Okula da yazdırmışsınız. Yakalanmaktan korkmadınız mı?
Korkmadım. Ben sadece onun normal bir hayatı olsun istedim.
Annesi olarak.
Annesi olarak.
Bakın Zeynep Hanım, bir çocuğu suistimal edilmekten kurtarmak başka bir şey. Annesi olmaya çalışmak başka. Peki siz hangisini yapmaya çalışıyordunuz?
İkisini de. Hem onu korumak istedim. Hem de annesi olmak istedim. Çünkü Turna kendi annesinin yanında çok kötü şeyler yaşıyordu ve kalsaydı yaşamaya da devam edecekti.
Melek hakkında kararları siz veremezsiniz. Onun bir annesi var zaten.
Peki o annenin ona neler yaptığının hiçbir önemi yok mu?
Şu aşamada yok. Çünkü siz daha kötüsünü yaptınız. Bir çocuk kaçırdınız. Onu annesinden ayırdınız ve annesi olmaya kalktınız.
Yani çocuğa eziyet edildiğini görünce ben yani dayanamadım. Her şeyi ben planladım. Zeynep'e Bandırma'dan Melek'i alıp İstanbul'a getirmesini, okula yazdırmasını söyledim. Yani Zeynep benim söylediklerimi yaptı. Yani suçlu benim.
Zeynep Güneş ifadesinde Melek Akçay'ı kendisinin kaçırdığını itiraf etti komiserim.
Allah'ım. Cengiz.
Vallahi hocam, bu senin bildiğin kızlara benzemez. Yani bunun muhabbeti acayip bak. Yüzü burada diye söylemiyorum ama bunun ağzından bal damlıyor ya. E tabi senin müşteriler de o balı yavaş yavaş. Artık gerisi sende. Abim kusura bakma. Malum bu ara benim işler yoğun. Ulan bir peşimi bırakmadı şu karı ya.
Bir de yüzüme kapatıyor.
Ne o? Hayalet görmüş gibi bakıyorsun manyak karı. Bak, veli nimetin geldi. Tahir, ver şu elbiseyi. Giy üstüne. Yüzünü gözünü de topla, iştahımı kaçırma benim.
Ne o? Yemeği mi çıkaracaksın?
Evet. Aklın varsa iştahımı kabartırsın benim. Yoksa...
Yoksa ne?
Ah.
Çık sen de, giyineceğim işte. Senin önünde soyunacak değilim herhalde. Arkanı dön. Dönsene.
Annesiyle erkek arkadaşı onu suistimal ediyorlardı diyorum size.
Zeynep Hanım, bunu siz iddia ediyorsunuz.
Bu bir iddia değil. Bir sürü olay, bir sürü tanık var.
Zeynep Hanım bakın, resmi kayıtlara geçmiş böyle bir bilgi yok elimizde. Siz şu an kendi çocuğu olmayan, başkasının çocuğunu kaçırmış bir durumundasınız. Umarım bunun çok ciddi bir suç olduğunun farkındasınızdır.
Bir şey sorabilir miyim?
Sorun.
Turna nasıl? Nerede şimdi?
Kaçırdığınız çocuğun adı Melek. Ve onun nerede olduğunu öğrenecek en son kişi sizsiniz.
Tuvalete götür beni. Sağır mısın? Sana söylüyorum.
İyi hadi. Yürü. Buradan buradan. Ha orası.
Abla bu ne kılık ya?
Sana ne be? Sen çöpünü karıştır.
Bulamazsak ayarsız şişe takacak bizi Tahir.
Anamızdan emdiğimiz sütü burnumuzdan getirir. Sen şu tarafa bak.
Baksana lan çöpçü. Genç bir kadın geçti mi buradan?
Ne kadın abi, çöpün içinde kadının işi ne?
Zeka yapma lan bana. Bu ne lan? Kim var orada?
Kimse yok abi dedim ya.
O çalan ne lan?
Benim telefonum abi. Anam arıyor.
İlyas! İlyas! Tamam hadi bırak. Arabayla arayalım, böyle olmayacak. Yürü!
Bir bulalım ilk ben karıyı lan.
Gel abla, gittiler.
Allah razı olsun. Kim lan bu? Alo.
İfadeniz savcı nezdinde değerlendirilecektir. Verdiğiniz ifadeyi teyit etmeniz ya da detaylandırmanız istenebilir. Savcının hazırlayacağı iddianame bağlayıcıdır.
Kendinize hiç başka bir ailede doğsaydım hayatım nasıl olurdu diye sordunuz mu? Başka bir annenin çocuğu olmak hiç aklınızdan geçmedi mi?
Zeynep Hanım, kendinizi savunmak için gerekçe arıyorsanız şimdi sırası değil. Ayrıca bunları bana anlatmanın size hiçbir yararı yok.
Kendimi savunmak için değil, bana hak vermediğinizde farkındayım. Sadece Turna'yla iyi koşullarda ayrılmadık. Aklının bende olduğuna eminim.
Ona iyi olduğumu söylemek isterim. Sadece bu. İyiyim. Eğer buradaysa... Burada değil mi? O burada. Görebilir miyim onu? Sadece birkaç dakika.
Hayır.
Annesiyle gitmek istemeyecektir.
Efendim?
Turna annesiyle gitmek istemeyecektir.
7 yaşındaki çocuğun başka seçeneği yoktur.
Onun bir seçeneği oldu ama. Beni seçti. İsmini seçti.